Selamlar. Bugün sizin için Hakan Temir'in Nesep Atlası adlı önemli bir eserini masaya yatırıyoruz.
Evet.
Bu çalışma Arap tarihindeki o karmaşık soy kütükleri meselesi var ya, nesep.
Evet, nesep konusu.
İşte onu tüm detaylarıyla ele alıyor. Amacımız da aslında özellikle İslam öncesi ve erken İslam dönemlerinde bu soy bağlarının neden bu kadar hayati olduğunu anlamak.
Ve tabii Atlas'ın yardımıyla bu bağların izini sürmek. Gerçekten de dediğin gibi başucu niteliğinde bir kaynak bu.
Öyle mi?
Tabii. Sadece kim kimden geliyor değil, yani Arap kabilelerinin kökenleri, kolları, önemli isimler, hatta bu nesep bilgisinin nasıl derlendiğini, yani metodolojisini de haritalarla, şemalarla ortaya koyuyor.
Hı hı.
Çok görsel ve kapsamlı bir çalışma.
Harika. Peki şuradan başlayalım o zaman. Neden bu kadar kritikti bu nesep konusu o dönemde? Yani İslam öncesi Arabistan'da?
Şöyle diyeyim, kaynağa bakınca anlıyoruz ki o dönemde kabile ve soybağı demek neredeyse her şey demekmiş.
Her şey.
Evet, yani hem bir tür siyasi yapı, hem bir gurur meselesi, hem de kimliğin ta kendisi. Düşünün uçsuz bucaksız çöller, orada insanı koruyan bir kalkan gibi.
Evet.
Bir sosyal güvence. Adeta o dönemin hani geçer akçesi diyebiliriz.
Geçer akçesi, güzel tabir.
İnsanlar neseplerini ezberleyerek aidiyetlerini, güçlerini pekiştiriyorlar.
Anladım. Peki nesebin tanımı nasıl yapılıyor kaynakta? Sadece kan bağı mı?
İşte orası çok ilginç. Kaynak diyor ki, hayır sadece saf kan bağıyla ilgili değil bu.
Nasıl yani?
Hilf dediğimiz ittifaklar var, bir de civar, yani himaye altına alma gibi anlaşmalar.
İttifak ve himaye.
Evet, bunlarla aslında farklı kökenden insanlar da bir kabilenin parçası haline gelebiliyormuş zamanla. Aidiyetler karışıyor.
Aa, yani sonradan katılmalar da var.
Kesinlikle. O yüzden nesep aynı atadan gelenler veya çeşitli sözleşmelerle kabileye katılanların oluşturduğu birliktelik gibi daha geniş tanımlanıyor. Bu da bize o safkan fikrinin aslında ne kadar esnek olduğunu gösteriyor.
Vay be. Yani işin aslı göründüğünden daha karmaşık, sosyal anlaşmalar da en az kan bağı kadar etkili olmuş demek ki. Peki İslamiyet gelince durum değişti mi? Bu nesep bilgisi önemini yitirdi mi?
Tam tersine. Yani önemi farklı bir boyuta taşındı bile diyebiliriz. Kaynakta mesela Hazreti Ebubekir'in bu konudaki bilgisine özel bir vurgu var.
Öyle mi? Nasıl bir vurgu?
Hatta deniyor ki Hazreti Peygamber bile kabilelerle ilgili hani stratejik bilgiler veya diplomatik ilişkiler kurarken onun bu uzmanlığına başvururmuş.
Ciddi misiniz? Yani bir tür istihbarat gibi mi?
Aynen öyle. Sadece kim kimdir bilgisi değil bir siyaset aracı adeta.
Ayrıca Hazreti Ömer, Hazreti Osman, Hazreti Ali, diğer halifelerin de bu bilgiye sahip olduğu belirtiliyor kaynakta.
Hı hı. Sadece siyaset değil o zaman anladığım kadarıyla. Dini alanda da bir işlevi olmuş mu?
Kesinlikle olmuş. Özellikle hadis ilminde bu çok kritik. Hadisleri aktaran kişiler var ya, raviler.
Evet, raviler.
İşte onların güvenilirliğini teyit etmek için soy bilgilerine başvurulmuş. Kimdir, hangi kabileden, bağlantıları nedir? Bu soruların cevabı ravinin kimliğini doğrulamada çok önemli rol oynamış.
Anladım, yani hadislerin sağlamlığı için bile nesep bilgisi gerekmiş.
Aynen öyle. Bu da nesep ilmini İslami ilimler açısından da vazgeçilmez kılmış.
Peki bu kadar karmaşık soy ağaçlarını, yani bu kadar detayı nasıl sınıflandırmışlar? Bir sistemi, bir mantığı var mıymış?
Hem de nasıl? Oldukça şiirsel bir sistemi varmış hatta.
Şiirsel mi?
Evet, kaynak anlatıyor, Araplar soy katmanlarını en büyüğü Şab'dan başlıyor, en küçüğü Fasile'ye kadar gidiyor. İnsan vücuduna benzetmişler.
İnsan vücuduna mı? İlginç.
Çok ilginç değil mi? Mesela en geniş birlik olan Şab'ı bedenin tamamına benzetiyorlar. Kabileyi başa, imareyi göğüs kafesine.
Hı hı.
Vay canına!
Bu yani soy ağacına ne kadar sistematik ama aynı zamanda ne kadar canlı, organik bir metaforla yaklaştıklarını gösteriyor bize.
Ne kadar zekice bir benzetme bu. Yani soy ağacı adeta yaşayan bir organizma gibi. Peki somut bir örnekle bu bağların gücünü görebilir miyiz Atlas'ta?
Elbette, olmaz mı? En bilinen örnek herhalde Kureyş kabilesi.
Evet, Kureyş.
Hazreti Peygamber, ilk dört halife hep bu kabileden. Atlas, Kureyş'in nasıl dallanıp budaklandığını, Emeviler, Abbasiler gibi kollarının nasıl çıktığını,
Hı hı. Ve bu soy bağlarının nasıl koca devletlerin temeline dönüştüğünü çok detaylı şemalarla gösteriyor.
devletlerin temeli yani.
Tabii, hatta şu detay çok çarpıcı bence. Lüvey bin Galip var, Kureyş'in önemli atalarından.
Evet.
Onun ölüm tarihi meşhur fil vakasına kadar Araplar için bir tür takvim başlangıcı, bir milat kabul edilmiş.
İnanılmaz bir atanın ölümü milat oluyor.
Aynen, düşünün bir soy atası üzerinden zamanı ölçüyorlar. Bu, nesebin ne kadar merkezde olduğunu gösteriyor.
Gerçekten inanılmaz. Peki bu bilginin kökleri ne kadar eskiye dayanıyor? Yani bu yeni ortaya çıkan bir çalışma alanı mı?
Yo, hiç de değil. Tam tersine çok köklü. Kaynak mesela Musab ez-Zübeyri'nin ta 9. yüzyılda yazdığı Kitabun Nesebi Kureyş eserine atıf yapıyor.
9. yüzyıl.
Veya Endülüslü İbni Hazım var, onun 11. yüzyıldaki meşhur Cemheretü Ensabil Arabı. Bunlar temel eserler.
Anladım. Yani yüzyıllardır süregelen bir bilgi birikimi söz konusu.
Kesinlikle nesep ilmi öyle dün başlamış bir şey değil, derin bir tarihi var.
O zaman şöyle bir özetleyebilir miyiz?
Nesep Atlası'ndan anladığımız kadarıyla nesep hani bizim belki sandığımız gibi basit bir soy ağacı çizelgesi değil, İslam öncesi ve sonrası Arap toplumunda sosyal, siyasi, hatta dini hayatın temelini oluşturan, kimliği, aidiyeti, güç dengelerini belirleyen çok katmanlı, dinamik bir yapıymış.
Değil, evet. Aynen öyle. Çok güzel özetledin. Karmaşık ve hayati bir yapı.
Peki,
Ve belki hani üzerine düşünebileceğiniz son bir nokta olarak şunu bırakabiliriz. Kaynağın da altını çizdiği gibi bu hilf ve civar gibi anlaşmalarla soyların zaman içinde nasıl birbirine karıştığı gerçeği ortadayken, günümüzde bazı grupların hani doğrudan o antik kabilelere uzanan saf soy iddiaları var ya, acaba bunlar tarihi gerçekliği ne kadar yansıtıyor, yoksa bunlar zaman içinde ihtiyaçlara göre yeniden şekillenen kimlik anlatılarının bir parçası mı daha çok?
evet. Hı hı, duyuyoruz. O düşündürücü bir soru.
Bu soru bile bence nesep kavramının ne kadar yaşayan, ne kadar değişken bir olgu olduğunu bize hatırlatıyor. Tarihsel gerçeklik ve kimlik inşası arasındaki o ince çizgi.
Kesinlikle. Bu nesep atlası gerçekten de sadece geçmişi değil, bugünü de anlamak için önemli ipuçları sunuyor anlaşılan.
Aynen öyle.